Kızım,
Baba, ne işin var senin bu saatte ayakta?
annene suyla ilaçlarını götürüyor.
Bir şey mi oldu anneme?
Yok, bir şey olmadı. Tansiyonu yükselmiş biraz. Yatıyor yukarıda.
Benim bir anneme bakmam lazım.
Kızım dur dur, bir şey yok. Dinleniyor şimdi.
Baba bana doğru söylüyorsun değil mi? Annem iyi değil mi?
Allah Allah, niye yalan diyeyim ben sana kızım? Sabah uyandığında görürsün de bir şey yok. Sen neredeydin bu saate kadar?
Ben e, Azil abim ve Güneş'leydim. Öyle işte. Baba ben, ben bir bakayım anneme ya.
Kızım dur, bir şey yok. Aferin sana. Her ne kadar anlaşamasanız da etle tırnak gibisiniz maşallah. Sabah uyandığında görürsün, merak etme.
Ya bazen ona haksızlık ettiğimi düşünüyorum. Kızıyorum falan ama kalbi yumuşacık aslında. Bugün Güneş bana dedi ki ben bile anne babamdan kalan malların teyzemin üstüne olduğunu unutmuşum dedi. Ama annem unutmamış. Aramış Güneş'i. Gel kızım bu malları devredeyim Yunus da senin üstüne demiş.
Anlamadım. Hangi malları?
Ee, eniştem ve teyzemden kalan malları baba biliyorsundur.
Ha evet evet biliyorum.
Tamam. Tamam tamam anladım tamam.
Ne olmuş Ziya? Ne bulmuşlar kamera kayıtlarında?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey ya?
Ya sokaktaki bütün kamera kayıtları silinmiş. Dolayısıyla sokağa kim girdi, kim çıktı teşhis edemiyoruz.
Bu Osman'ı da aşan bir durum. Bu işin arkasında Osman olamaz. Kesin başka biri var.
İşin arkasında Kurbanyev olmasın?
Kurbanyev? Yok. Kurbanyev önce bizi bir araya topladı. Ondan sonra niye bizim işimize taş koysun ki?
Yok yok. Ağır konuştu Mehmet. Boyundan büyük laflar etti. O şimdi patronun kim olduğunu göstermek için bile yapmış olabilir böyle bir hareket.
Eğer dediğin gibiyse Ziya, o zaman Kurbanyev bizim de üstümüzü silip kendine başka ortaklar arayabilir.
Kim mesela?
Azil mesela.
Ee...
Hani üzerimizdeki felaketler hiç geçmiyor. Öyle ayılanlar, bayılanlar. Bir tuhaf bir haldeyiz. Ha, gel gel.
Görür görmez anladıydım sizdeki cevheri Fethiye Hanım. Buldunuz ya bu kurşuncu afeti.
Afet teyze, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> Tabii canım, bulmam mı? Bu Afet teyze bize kaç kere kurşun döktürdü. E, Zahide, e, Afet teyze şimdi mutfağa al, hazırlansın. Evdeki herkese de söyle, herkes aşağı insin, tek tek hepimize kurşun dökülecek. <laughs>
Gel benden Afet teyze.
Hadi hadi.
Nasıl oldun?
Bana bak Havva, bir daha oğlumun aklına öyle deli saçması fikirler sokarsan seni çok pişman ederim.
Boş laflar bunlar. Boş.
Bir gün bunu yapmadığım için çok pişman olacağım ama.
Oy. Afet teyzenin nefesi çok kuvvetlidir. Ta onun buyuk buyuk anası da hep kurşuncuydu. Yani bu sülale hep böyle. Eli dualıdır. Böyle size bir üfledi miydi? İçinizdeki bütün ağırlığı böyle çözülüverir de.
Tabii, ben de bilirim. Öylediler.
Kız Fatoş, sen nasıl ikna oldun da geldin? Vallahi hayretler içindeyim. <laughs> Enteresan.
Aa, öyle deme yenge. Sonuçta kötü enerjiyi çözme ritüeli. Bana uyar.
Valla yogalardan, pilateslerden daha etkili olduğu kesin.
Bence de.
Ya zaten bir bunumuz eksikti. Allah razı olsun Fethiye senden. Bunu da yapmış olduk, görmüş olduk.
Allah senden razı olsun Havva.
Ay vallahi ben ilk kez yapacağım. Heyecandan çatlayacağım şimdi.
Şş, sükut dur. Kadının şeyi bozuluyor.
Hey, Zahide haklı. Tabii durun da işini yapsın kadın. Aa.
Heh.
Allah Allah. Efendim enişte.
Kızım gitmemişsin İstanbul'a. Bir oturup konuşalım seninle.
Olur. Olur tabii enişteciğim, ne zaman istersen.
Vallahi iyi ki çıkalım dedin dayı. Yoksa bizi de katacaklar daha kurşun dökme olayına.
Hey ya, Kınalı yani bu kadınların işlerine benim aklım ermay yani. elli beş yaşına geldim hala şaşırıyorum bunların yaptıklarına.
Ha bunların hepsi bir araya geldi de kabile gibi oluyor dayı.
Yeah.
Bak kavga dövüş kaldı mı bu kurşuncu kadın gelecek diye hepsi bir oldu.
Aynen öyle.
Biz nereye gidiyoruz dayı?
Güneş'le konuşacağım.
Hayır mı?
İyi hayır işte. Bizim Nermin'in yine var bir işleri. Bakalım çözebilecek miyiz nedir ne değildir. Güzel kızım. Bak ben her zaman senin yanındayım. İstersen eve geri dön, konakta bizimle yaşa. He? Böyle otel köşelerinde zor olur da.
Canım eniştem, teşekkür ederim. Ama benim de planlarım var. Hem ev hem ofis olacak bir daire tutacağım.
Tutmak ne demek de? Senin bir sürü malın mülkün var. Yani çıkartalım birini otur oraya.
Evet, teyzem de söyledi.
Ee.
Ama şimdi kiracı çıkartmak falan zor iş. Benim hemen boş bir yere geçmem lazım.
Teyzem bu işi biliyor değil mi mevzuyu?
Evet, aradı beni. Rize'den gitmediğimi öğrenmiş. Hadi şu devri yapalım dedi.
Bak benim bildiğim bunlar zamanında satıldı, parası da seninle Yunus'un hesabına bankaya yatırıldı. Yanlış mı hatırlıyorum?
Onlar ayrı. Teyzem bazılarını ucuza gitmesin diye tutmuş, kiraya vermiş. O kiralıklarında devri unutulmuş. Hatta vergilerini de teyzem ödemiş. Borcum var diye ısrar ettim. Almam diyor.
E tabi. Almasın lan. Allah Allah.
Şimdiden söyleyin. Yapamayacak gibiyseniz başka bir taşeron bulayım.
Yok yani. Sen bize ne kadar bu işten kâr edeceğimizi söyle kurban ya. Ya sonuçta benim para için yapmayacağım bir şey yok. Tek bilmem gereken cebime girecek paranın miktarı.
Eğer anlattığın gibi ise ben bu işte varım Kurbanyev. İşin ucu bizim devletimiz aleyhine bir şeye dokunmayacaksa.
Hiç ilgisi yok. Bizim Oleg'le de zaten bir işimiz yok. Önemli olan ondaki defteri ele geçirmek. Defterde sizin ülkenizden daha çok bizim ülkenin aleyhine kayıtlar var. Ben kendi devletime şantaj yapıp para kopartacağım yani.
E o halde biz varız.
Ee, peki Mehmet?
Onun tez canlılığı, kontrol edemediği öfkesi bitirecek. Soğukkanlı olmazsa bu dünyada fazla kalamaz. Oradaki karar sizin. Ben sizin yerinizde olsam Mehmet'i işin içine sokarken dikkatli olurum.
Yok ya. Ya Mehmet şimdi deli dolu çocuktur ama ya sonuçta akıllı bir adam yani. Sen onu şey yapma, biz onu kontrol ederiz.
Görev net. Rus-Moldova kırması bir offshore uzmanı. Oleg Sidorov. Kansız bir şekilde alacağız. Kendisi Balkan mafyasının kara para muhasebecisi. Uncle ekibinin Avrupa finans ayağını yönetiyor.
Biz niye bulaşıyoruz bu işe?
Çünkü şu an Türkiye'de. Batum'a geçecekken kendisi hakkında düzenlenen operasyonu öğrenmiş. E planları patlayınca şimdi Gürsu civarlarında bir yerdeymiş.
Emniyet neden girmiyor?
Sığınma başvurusu hala aktif. Resmi operasyon diplomatik krizle patlar.
Hassas dengeler yani.
Aynen öyle. Ama işimiz Oleg'le değil, elindeki defterle.
Ne var o defterin içinde?
Avrupa siyasetçilerinin kara para bağlantıları, bizdeki bazı iş insanlarına verilen komisyonlar, limanlarda dönen rüşvetler ve en önemlisi Uncle ekibinin tüm para trafiğinin şeması. Bu defterin peşinde olan sadece biz değiliz. Kurbanyev'e çok büyük para verilmiş. Oleg'den defteri alıp Ruslara götürmesi için. O da şu an burada. Ama onlardan önce Oleg'i bulup defteri ele geçirmeliyiz.
Olek.
İşimiz Oleg'le değil, elindeki defterle.
Baba,
Efendim evlat.
konuşmamız gereken bir konu var. Acil.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırdır evlat?
Ertuğrul Bey'le görüştüm. Bir görev verdi bana. Aklına ihtiyacım var.
Peki ne zaman bu görevi yani?
Vallahi yakında haber verecekler.